Arkadaşlar. Bugünkü videomu elimde gördüğünüz Beyond Heroes, yani yalın yönetim sistemi ile ilgili olan kitapla ilgili bir bölümle ilgili çekmek istedim. Kitabımızın 32 ve 33. sayfalarındaki liderlerimizi boğmakla ilgili kısımda acaba kahramanlar yaratmak doğru mu işletmelerde, yoksa daha süreç odaklı mı işlerimizi yapmamız lazım? Yangın söndürücü olmak ne demek? Yangın söndürücü fikirlerle işletmelerimiz uzun vadede neler kaybediyor? Biraz bunları konuşmak istiyorum. Şimdi kitabın ilgili bölümünü birkaç sayfasını okumak istiyorum size. Birkaç paragrafını daha doğrusu. Öncelikle buraya gelene kadar ki temel sıkıntı şu: önleyici faaliyetlerin aslında yangın söndürmenin ötesine gitmediği ve hızlı çözüme atlamanın da en doğru yolunun yangın söndürmeye alışkın olduğunu söyleyerek devam ediyor kitap. Diyor ki bir şeyler yanlış gitmeye başlayınca veya acil bir şey gerektiğinde birisi öne atılıp hızlı bir şekilde sorunu çözüyorsa o kişi kahraman olur ve bizler kahraman olmayı severiz. Bu bize biraz tanıdık geliyor herhalde, değil mi? Bizim işletmelerimizde de birçok zaman kahraman yaratmayı ya da kahraman olmayı aslında seviyoruz. Peki devam edelim. Fakat problemleri 6000 farklı yolla çözen 6000 iyi niyetli kahramana sahip olmak da başlı başına bir problemdir ve anlık çözümler genellikle alt, üst, paralel yürüyen diğer süreçlerin ihtiyaçlarını dikkate almaz. Aslında bu kitapta, bu videoda ana fikir şu an okuduğum kısım arkadaşlar. Tekrar edecek olursam aslında 6000 tane iyi niyetli kahramana sahip olmak da diyor başlı başına bir problem ve anlık çözümler genellikle alt, üst ya da paralel ilerleyen süreçlerle işin içine katılmadığı için ve ihtiyaçları anlaşılmadan çözümler yaratıldığı için maalesef etkin olmuyor diyor aslında kitabın bu sayfası. Ve diyor hızlı çözüm kısa vadede işe yarar ama uzun vadede özellikle hem zaman hem de insan kaynağına bir kayıp yaratır diyor. Bunun yerine problemlerin çözümü için dikkatli düşünerek iyi bir planlama ve ekip çalışmasıyla beraber geliştirilmesi, hatta problemlerin ortaya çıkmadan fark edilmesini tercih ediyoruz diyor kitap. Ve son paragrafta biz kahramanlığa gerek kalmadan liderlerin sistematik olarak problemleri çözebileceklerine ve kurumda hiç kimseyi yüz veya boğul diye kendi kaderleriyle baş başa bırakmamaları gerektiğine inanıyoruz.
Evet, bu kitabın en can alıcı taraflarından birçok noktası var ama bu 30. sayfadaki özellikle kahramanlar yaratmak, kahramanlar üzerinden çözümler yaratmak, hep kısa vadede günü kurtarıcı çözümler üretmenin biz aslında KOBİ'lerimizde ya da kurumsallığa yeni geçen işletmelerimizde de büyük bir problem olduğunu biliyoruz. Danışmanlık yaptığımız ve eğitim verdiğimiz kurumlarda da bununla ilgili açıkçası birçok örnek görme şansına sahibiz. Daha çok süreç ve sistem odaklı değil, lider odaklı, kahraman odaklı, belli insanların problemleri çözdüğü kuruluşlarda, kültürlerde maalesef uzun vadede çözümler başarılı olmuyor. Kısa sürede dediğiniz gibi yangını söndürüyorsunuz ama problemin kök nedenine inmediğiniz için ve gerçekten tüm süreçleri işin içine katmadığınız için, yani şu ifade çok hoşuma gitti. Alt, üst ve paralel yürüyen diğer süreçlerin ihtiyaçlarını dikkate almamak. Herkes kendi kapısının önünü sonuçta süpürmek istiyor. Şirketin süreçlerinden bağımsız kendi departmanında ya da kendi iş alanındaki iyileştirmeleri yapmaya odaklanıyor. Ama orada yapacağı iyileştirme belki de başka bir alanda, başka bir süreçte, başka bir insanın işini zorlaştırabiliyor. Ya da diğer insanlar, hani bir problem bile olmasa diğer insanlar ve süreçler işin içine dahil olmadığı için en büyük problemlerimizden biri nedir? Sahiplenmeyi biz bu noktada yaşayamıyoruz. <clears throat> Onun için kurumlarımızdaki süreçlerimizi geliştirmek, sistemlerimizi geliştirmek, işte yalın yönetim dönüşümünün de özü bu aslında. Yalın dönüşüm diyoruz biz. Yalın üretim artık ifadesinden yalın dönüşüme doğru kayıyoruz. Aslında bu kültürel dönüşümün en önemli noktalarından bir tanesi de insanlara geliştirmek, yetkinliklerini geliştirmek, insanların potansiyellerini ortaya çıkarmak. Bunları kesinlikle yapacağız. Bunları kesinlikle yapmamız gerekiyor. Göz ardı etmememiz gerekiyor. Ama bunları yaparken bir sürecin içerisinde bir parça olarak değerlendirmek. O sürecin önce tamamını tasarlayıp sonra onun içerisinde gerekli olan yetkinlikleri, gerekli olan tecrübeleri, gerekli olan insan davranışlarını dikkate alarak çalışanlarımızı bu şekilde eğitmek ve bu şekilde sisteme ve sürece entegre etmemiz gerekiyor. Eğer bunları yapmadan, sistem ve süreçleri doğru entegrasyonunu sağlamadan aslında kişileri eğitmemiz ve yetkinlikleri geliştirmemiz de bir noktada maalesef daha fazla verim üretmiyor firmalarımız için. Çünkü dediğimiz gibi anlık, palyatif, tamamen çözüm odaklı ama problemin kök nedenine inmeyen, problemin şirket içerisinde bütünselliğine bakmadan, bütüncül bir yaklaşım göstermeden problemlerimizi çözdüğümüz, kısaca yangın söndürdüğümüz şirketler haline geliyoruz. O zaman sistematik çalışmamız, o zaman daha fazla verimli altına almamız için evet kahramanlar yaratmayalım ama Kahramanları yaratacak iklimden ziyade sistemi ve süreci doğru tasarlayalım ve bu noktada doğru insanları tespit ederek onların yetkinliklerine ve gelişimine de para harcayarak hem sistemi hem insanı hem de doğru sonuçları oluşturmaya konsantre olalım. Evet, bugünkü videomuzda bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.